Sen dağları görürsün de onları sabit sanırsın. Oysa onlar bulutların sürüklenmesi gibi sürüklenirler. Kur'an-ı Kerim bu ayet-i kerimesiyle dağların göründükleri gibi sabit olmadıklarını ve sürekli hareket halinde bulunduklarını bildirmektedir. Acaba dağların sabit olmaması ve bulutlar gibi sürüklenmesi ne anlama gelmektedir? Kur'an'ın bin dört yüz sene önce haber vermiş olduğu bu hakikat hakkında acaba bilim adamları ne demektedir? Şimdi bu konuda bilimin ne dediğine bakalım. İlk olarak yirminci yüzyılın başlarında Alfred Wegener isimli Alman bir bilim adamı yeryüzündeki kıtaların dünyanın ilk dönemlerinde bir arada bulunduklarını, daha sonra farklı yönlerde sürüklenerek birbirlerinden ayrılıp uzaklaştıklarını öne sürmüştü. Ancak jeologlar Wegener'ın haklı olduğunu onun ölümünden elli yıl sonra, yani bin dokuz yüz seksenli yıllarda anlayabildiler. Wegener'ın bin dokuz yüz on beş yılında yayınlanan bir makalesinde belirtmiş olduğu gibi, yeryüzündeki kara parçaları yaklaşık beş yüz milyon yıl önce birbirlerine bağlıydılar ve Pangea ismi verilen bu büyük kara parçası Güney Kutbu'nda bulunuyordu. Pangea'nın parçalanmasıyla ortaya çıkan bu kıtalar sürekli olarak kara ve deniz arasındaki dağılımı değiştirerek yılda birkaç santimetrelik hızlarla dünya yüzeyinde sürüklenmektedirler. yirminci yüzyılın başlarında yapılan jeolojik araştırmalar sonucunda keşfedilen yer kabuğunun bu hareketi bilimsel kaynaklarda şöyle açıklanmaktadır. Yer kabuğu ve üst mantodan oluşan yüz kilometre kalınlığındaki dünya yüzeyi tabaka adı verilen parçalardan oluşmuştur. Dünya yüzeyini oluşturan altı büyük tabaka ve sayısız küçük tabaka vardır. Tabaka tektoniği adı verilen teoriye göre bu tabakalar kıtaları ve okyanus tabanını da beraberinde taşıyarak dünya üzerinde hareket ederler. Kıtasal hareketin yılda bir ila beş santimetre civarında olduğu hesaplanmıştır. Tabakalar bu şekilde hareket ettikçe dünya coğrafyasında değişiklikler meydana gelir.
Örneğin Atlantik Okyanusu her sene biraz daha genişlemektedir. Burada belirtilmesi gereken önemli bir nokta da şudur. Allahü Teala dağların hareketini ayette sürüklenme olarak ifade etmiştir. Çok ilginçtir ki bilim adamlarının bugün bu hareket için kullandıkları İngilizce terim de continental drift, yani kıtasal sürüklenmedir. Kur'an'ın ifadesiyle bilim adamlarının kıtaların hareketine verdikleri isim aynıdır. Kur'an'da bilim adamları da bu olaya sürüklenme ismini vermişlerdir. Şimdi anlattığımız bu bilimsel mucizeyi tahlil edelim. Kıtaların kayması, Kur'an'ın indirildiği dönemde gözlenemeyecek bir bilgidir ve bir beşerin tek başına bu bilgiye sahip olması mümkün değildir. Bu bilgi, yirminci yüzyılın başlarında ancak keşfedilmiş bir bilgidir. İşte bu sebeple Allahü Teala ayet-i kerimede "Sen dağları görürsün de onları sabit sanırsın" ifadesini kullanmış ve insanların bu konuyu ne şekilde değerlendireceklerini önceden bildirmiştir. Ancak bunun ardından da bir gerçeği açıklamış ve dağların bulutların sürüklendikleri gibi sürüklendiklerini haber vermiştir. Yani kıtaların hareketine ve kıtalarla birlikte dağların da hareket ettiğine dikkat çekmiştir. Görüldüğü gibi ayet-i kerimede dağların bulunduğu tabakanın hareketliliğine açıkça dikkat çekilmiştir. Bilimin çok yeni keşfettiği bu bilimsel gerçeğin Kur'an'da haber veriliyor olması şüphesiz büyük bir mucizedir. Ve bu, Kur'an'ın Allah'ın sözü ve bunu haber veren zatın da Allah'ın elçisi olduğunun çok açık bir delilidir. Bunu inkar edenler, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bin dört yüz sene önce bu bilgiye nasıl sahip olduğunu açıklamak zorundadırlar.